Severler sizlerin karşısında. Son kez baba olmadan önce Doğu Squad.
Ya abicim daha, daha baba olmadan elli tane video çekiyorum ben ya.
Bu barış piçiyle, Kıbrıs'ı piçle. Tamam. Baba olmadan elli birinci videomla karşınızdayım arkadaşlar. Merhaba.
Baba olmaya son elli.
<laughs> Öyle video atma, öyle video atma, sto yapsana vallahi tutar ha.
Son elli, son kırk dokuz.
<laughs> Son elli son.
Baba alana, baba olana kadar video atıyorum falan.
O şey dersin çocuk doğduğuna bak senin için ne?
Siz yapıyorsunuz ki amına koyayım. E, imposter olana kadar video. <laughs> Baba olana kadar video.
Oğlum imposter dedin de ben evet bu ara fazla imposter oluyorum.
Lan oğlum bugün bana o LoL, LoL'ün mobil tayfası mail atmış bir tane. Gördün mü sen o maili?
Ne o?
Yok sunumlarımız var. Katılmak isterseniz şurada toplantılarımız var. Sizi Los Angeles ofisimize davet etmek isteriz.
Kim olan?
LoL yok mu LoL? LoL'ün mobile çıkıyor ya abi Aralık yedide.
Aa. Evet.
Görsen sanki sponsor olacaklarmış gibi bir mail atmışlar bana.
Tam da Los Angeles'a gidilmiyor ki şu an.
Cringe. İşim gücüm yok benim. Oturacağım sizin toplantılarınıza katılacağım. Oyunu değerlendirecekmişim. Oyun içi yorumlarımı paylaşacakmışım. Niye?
Canı sıkıldı şimdi.
Bunlar bilmiyor bizim parasız iş yapmadığımızı galiba Barış ya. Bir de lütfen bu bilgileri kimseyle paylaşmayın dediler. Bakın paylaştım. Beni tanıyın oğlum. Ben her açınızı söylerim. Ya para verirsiniz bana ya da mail atmazsınız.
Bak. O büyük amatörlük olmuş.
Kanka gel temiz.
Geldim geldim. Kim girecek amına koyayım ya? Alttan alttan birisi mi çıkacak?
<laughs> Kanka belli olmaz ya.
Dur. Ya White Rift
Ben sana atmışlardır diye düşündüm direkt maili de.
bana kesin attılar kanka da ben bakmıyorum maillere yani. Öyle bir şeyim var benim. Gerek duymuyorum yani.
<laughs> İşler yolunda ha Barış kanallar.
E yok be oğlum, ben hiçbir zaman bakmıyordum ki.
Oturduk.
Hep biliyorsun.
Bugün oturduk. Ee, Barışçı'nın gelirini hesapladık arkadaşlar. Kendi gelirim üstünden. Bir kanalı yirmi beş milyon izleniyor aylık.
Canla mı?
Bir kanalı kırk milyon. Ortalama bize göre Barışçı'nın şu an aylık geliri söyleyebilir miyim Barış?
Mezarcının cosplay mi yapıyorsun şu an? Bana böyle geliyor.
Vallahi yapmıyorum lan.
Mezarcı da aynısını yaptı geçen gün. Diğer herkesin kanal, herkes beni tartışıyor.
Ciddi misin sen?
Evet.
Kanka iki kanal, biri yirmi beş, biri kırk milyondan Trendyol reklamlarıyla filan. Allah!
Hırsı kırıklar.
Ne para dönmüştür ha. Ne para dönmüştür ha.
Hırsı kırık. Ya oğlum ya bak.
Zengin oldun amına koyayım. Kıbrıs'a bir otel yaptı da gelek kalak. <laughs> C beş, C beş, bin bin bin.
Kalkıyor gel.
Lan C beşe...
Oğlum burayla bütün gün oyun oynayabilirim ha. <laughs> Hayır diyorum.
He, rahat kanka benimle oynamak bir de ya.
Rahat amına koyayım. Kanka senin chat'tekiler gelip bana uç yazdı kanka demiyor en azından.
Rahat. <laughs> Yok be abi. Sen bu egoist patiğin...
Amık piç kuruları izlemeyin lan artık videomu, yasaklıyorum lan size.
Atma oğlum o zaman YouTube'a video, Allah Allah.
Sana yasak. Kanalımdan engelleyeceğim seni, yorum atsana.
<laughs>
Bak üç x'e çek diyor amına kodumu salak. üç x'e çekecek olsam üç x'e mi bırakacağım?
Ney ney?
Ben altı kullanıyorum.
üç x'e çekeceğin kafaya.
üç x'e çek, üç x'e çek. Amına koyayım bok var üç x'e çekince.
<laughs> Çek mi?
Zaten üç x'e çekecek olsam niye amına koyayım altı x takayım ki ya?
Mantık mantıksızlığa bak amına, cehalet ya. Cehalet ne alakası var oğlum?
Hayır, üç x'in üç x'in ucunda şey var.
Altının geniş açısı var.
Aynen.
Ya siz gerçekten noobsunuz biliyorsunuz.
Altının geniş açısı var kanka.
Biz noob değiliz.
İkiniz de noob.